Merhaba sevgili izleyenler, ben Yankı İçöz. Hoş geldiniz. Yeni bir yayınla karşınızdayız. Bugün Fransa'ya uzanacağız çünkü Fransa pandemiyle ilgili net bir karar aldı. Sınırlarını tamamen kapattı. Şimdi bazı istisnai durumlar var. Bu istisnai durumlarla birlikte karşılaşanlar Fransa'ya girebilecek. Bunlar nedir? Ama şöyle de bir gerçek var. Şu anda Fransa'ya gidenler geri dönemiyor değerli izleyenler. Bunları konuşacağız. Konuğum çok sevgili bir arkadaşım, Avukat Esra Nur Meral. Esra da yarı Fransa'da yaşayan, yarı Türkiye'de yaşayan bir kişi ve şu anda geçtiğimiz günlerde Fransa'ya gitti. Haber çıktı ve Fransa'da mahsur kaldı. Yani Esra merhaba.
Merhabalar.
Ya bir anlat bakalım durumu nedir ya? Bir anlat şu durumu. Ne oldu? Neden böyle olduk? Mahsur kaldın. Nedir şu an Fransa'da durum?
<chuckles> Yani aylardır sürekli bir Fransa'ya gelme planım vardı tabii ki. Ama bu süreç nasıl olur, nasıl biter, işte gidersem kalır mıyım diye korktuğum için vazgeçmiştim. Baktım aylar boyunca bu süreç değişmiyor. Ondan sonra dedim ki artık gitme zamanı geldi. Cuma günü geldim. Cuma günü geldikten sonra durum birden değişti.
Korktuğun başına geldi yani.
Evet, hani sabah uyandığımda kararlar verilmişti. Fransa'ya giriş çıkışlar yasaklandı. Sadece Fransa Avrupa Birliği içerisinde 72 saat önceden yapılmış testle giriş ve çıkışlara izin veriyor. Onun dışında giriş ve çıkışları kapattı. Tabii ki istisnai durumlar da var.
Peki. Nedir bunlar?
İşte kişisel sebepler, işte aile birleşimi, işte anne baba ya da çocuklardan biri farklı bir yerde kaldıysa bunların birleşimi. Onun dışında sağlık sebepleri, işte Covid-19 durumuyla alakalı, cenaze durumları, işle alakalı durumlarda bunların içinde olduğu söyleniyor. Fakat İçişleri Bakanlığı'ndan açıklanan kesin bir durum yok.
Hı hı.
İşin içeriği doldurulmadı. Hani neyle ilgili, ne yeterli olacak, herhangi bir belge yeterli olacak mı? Bununla ilgili bir bilgi verilmedi şu an. Biz de bekliyoruz <chuckles> sürecin nasıl işleyeceğine dair.
Yani sen şu an Türkiye'ye dönemiyor musun?
Şu an dönemiyorum. Yani önümüzdeki bir iki haftalık süreçte daha net olacak umarım durum. Ona göre hareket edeceğim.
Yani şimdi evet, yani şimdi bizim Türkiye'lilerin, Türklerin kafası biraz farklı çalışır. Yani Avrupa Birliği'nin başka bir ülkesine geçip de 72 saatlik testten sonra dönüş olabiliyor mu?
Ha, tabii ki o şekilde yapabilirim ama bugün de haberlerde Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin de kendi içlerinde kısıtlamalara gideceği yönünde bir haber çıktı. İşte mesela Belçika diyor ki senin vaka sayın Fransa'ya daha fazla. Bundan dolayı ben seni senden işte şey kabul etmiyorum. Vatandaşını kabul etmiyorum. Kendi içlerinde de bir çatışma ortamı çıkmış durumda. Zaten burada hayat durmuş gibi. Hani mesela bu yılın en hareketli olması gereken zamanları, işte Sevgililer Günü'nden önce vesaire. Şu an olduğum yer şehir merkezi ve tek tük insanlar görebiliyoruz.
Hangi şehirdesin sen şu an?
Şöle.
Şöyle Fransa'nın şöyle şehrindeyim. Çok büyük bir şehir değil, yaklaşık 80-90 bin nüfuslu. Ama öyle bir şehir için dahi bu kadar büyük bir sessizlik hiç normal değil. Bir de bu dönem Fransa'da işte büyük indirimlerin olduğu vesaire, işte en büyük markaların indirimde olduğu bir dönem. Hiç kimse yok. Bütün mağazalar boş. Ekonomik olarak da büyük bir problem var. Çok açık olarak görünüyor.
Yani o zaten ekonomik olarak problem biraz Türkiye'ye de yansıyor. Bunu ilerleyen günlerde işleyeceğim. Özellikle Renault ve Carrefour gibi Fransız firmalarıyla ilgili büyük sıkıntılar var. Çekilmeleri bile gündemde. Bunları ilerleyen dönemlerde işleyeceğiz ama şimdi konumuza dönelim. Fransa'daki duruma dönelim. Yani o zaman belki Fransa'dan diğer Avrupa Birliği ülkelerine geçip de Türkiye'ye gelmek için birkaç günün var. Diğerleri de kapanabilir mi diyorsun?
Evet öyle. Yani Almanya ve İtalya şu an açık. Onlarla ilgili herhangi bir süreç belli değil. İtalya ya da Almanya üzerinden geri dönmeyi planlıyorum.
Tabii bu da ek bir maliyet getiriyor herhalde.
Tabii ki, tabii ki öyle yani. Birden fazla uçuş olacak. İşte saatler uymazsa orada konaklama vesaire. Ek maliyet getiriyor. Hani daha can sıkıcı durumlar var. İşte Türkiye'den dönerken aile olarak gidip testleri birinin pozitif çıktı diye biri geldi. Çünkü son dakikaydı. Hani burada tanıdığınız insanlar, hani biri gelmek zorunda kaldı yoksa hiç gelemeyecek. En azından biri çalışsın diye. Mesela ailelerin ikiye bölündüğü çok durum oldu.
Bayağı kötü diyorsun. Yani peki şunu merak ediyorum. Şimdi Türkiye'den Cuma günü yola çıktın sen. Cuma günü test yaptırıp da mı gittin oraya? Test istiyor değil mi Fransa?
Evet, test istiyor. Perşembe gününden bir test yaptırdım. Zaten sonuç çok hızlı çıktı. Cuma günü o testle birlikte giriş yaptım. Fakat Fransa diğer ülkelerden farklı olarak girişte de 3 ayrı form doldurmasını istiyor. Normalde diğer ülkeler tek form isterken Fransa 3 form istiyor. İşte yanındaki kişiyle alakalı olacak bir form ayrı. İşte ülkeye giriş nedeninin açıkça belirtilmesi, neden gittiğin vesaire. Hani seni sorumluluk altına sokabilecek herhangi bir Covid durumunda bir sürü soruyla meşgul ediyor.
Peki havaalanına indin, Fransa'ya indiğinde bir önlemler gözüne çarptı mı Türkiye'den farklı olarak?
Farklı değil, önlemlerin daha az olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani insanlar Paris tarafında daha çok bu durumdan bıkmış. Hani sosyal mesafe, maske vesaire bunlar zorunluluk ama yerine getirmek istemiyorlar. Önlemlerde hani sosyal mesafe kesinlikle yok zaten. Hani çalışanların da bu yönde bir uyarısı yok. Toplu taşımalarda herhangi bir sosyal mesafe yok. Hani şehirler arası olsa dahi. İşte mesela bir hızlı tren yolculuğu yapmıştım. Direkt yanıma başka birinin biletini çok rahat vermişler. Hani bu biraz şaşırtıcı gelmişti.
Maske zorunluluğu var mı?
Maske zorunluluğu var, evet.
Hı hı.
Anlıyorum. Yani durum biraz orada. Vaka sayıları kaç mesela biliyor musun? Ya da ölüm sayıları, oranları?
Yani şu an 25-30 bin arasında vaka sayıları.
Günlük mü?
Ölüm, evet.
Türkiye'nin neredeyse 3-4 katı falan.
Evet, vaka sayıları öyle. Ölüm sayısı da 1500-2000 bandında ilerleyip
Çok ciddi.
gidip geliyor. Evet.
Ölüm rakamları da çok ciddi.
Çok ciddi. Fransa aşılarda da başarılı olamadı. Yani hızlı bir aşılama da gerçekleştiremedi. İşte Macron kendi aşılarını üretebilecekleri için herhangi bir anlaşma yapmamış. Yani buradaki halktan aldığım bilgiye göre. Daha sonra kendi aşılarını da süresinde yetiştiremeyince bu sefer bir anlaşma yapamamış olduklarından dolayı ellerinde aşı yok.
Hı hı.
Hı hı.
Peki Fransa'dan Türkiye'ye bakış ne?
Peki Fransa'dan Türkiye'ye bakış ne?
Pandemi koşullarında, pandemi şartlarında?
Pandemi koşullarında, pandemi şartlarında.
Yani şu an biz onlardan daha iyi durumda olmamıza rağmen vaka sayısı olarak Türkiye'den geldiğimi duyunca korkuyorlar açıkçası. Bir uzak durma <laughs> eğilimine giriyorlar. Yani bazıları o kadar çok bıkmış ki hani hiç umurlarında değil. Hani sadece zorunluluk olduğu için bu maskeyi takıyorlar ya da zorunluluk olduğu için diğer önlemleri alıyorlar.
Hastanelerde durum ne? Yer var mı yoğun bakımlarda ya da tedavi ünitelerinde?
Yani şöyle eskiye kıyasla ilk çıktığı dönemde kurduğum iletişimle, buradakilerle kurduğum iletişimle durumun çok çok kötü olduğunu söylüyorlardı. Şu an hastanelerde yer var, herhangi bir sıkıntı yok. Ve sağlık sistemi de şöyle ki Covid'le çok büyük bir önlem alınarak engellenmiyor. Yani Türkiye'de işte aile hekimine dahi gidilmiyor ya da bir hastaneye gidildiğinde Covid döneminde muayene edilmiyor. Burada diğer işler de işliyor. Yani geçen gün küçük kız kardeşim rahatsızdı. Gayet aile hekimine gitti. Tamamen tam anlamıyla muayenesi gerçekleştirildi. İşte sosyal mesafe vesaire bunlar öne sürülmedi. Yani sağlık sistemi daha iyi işliyor diyebiliriz. İşte ise diğer hastalar için Covid dışında.
O zaman son sorum olsun, artık yavaş yavaş toparlayalım. Yani buradaki davaların ne oldu senin? Yani var mıydı önümüzdeki günlerde <laughs> davaların falan? Gelemiyorsun.
Gelemiyorum tabii ki ama onları hiç değilse bir çalışma grubumuz var bizim ofiste. Diğer avukat arkadaşlarım yürütecekler. Hani orada kesin olmam gereken bir dava var 16'sında. Önemli bir dava. Bizzat bulunmak istediğim. Umarım o süreye kadar gelebilirim. Onun dışında şu anda kafam biraz rahat.
Peki ben sana çok teşekkür ediyorum. Üşüttük seni de yani bu yayın için dışarıya çıktın, meydana çıktın. Bize güzel manzaralarla birlikte seslendin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. En yakın zamanda görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Yeni gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.